Yasaksız Meydan başlıyor.
Merhaba, Eşit Haklar İçin İzleme Derneği ve Kısa Dalga İşbirliği ile Yasaksız Meydan başlıyor. Ben Zeynep Duygu Albayır, Yasaksız Meydan'ın bu hafta konuğu Avukat Sercan Aran. Kendisiyle Bartın'da meydana gelen maden katliamı üzerine konuşacağız. Neler olmuştu? Hafızayı biraz tazeleyelim isterim. 14 Ekim 2022 tarihinde Bartın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında gerçekleşen patlamada yer altındaki 110 işçiden 42'si hayatını kaybetmişti. 11 madenci ise yaralanmıştı. Katliamı protesto etmek için birçok şehirde barışçıl gösteriler düzenlenmiş ancak müdahaleler gerçekleşmişti. 17 Ekim'de Ankara Emek ve Demokrasi Güçleri tarafından yapılmak istenen basın açıklamasına polis tarafından müdahale edilmişti. En az 10 kişi gözaltına alınmıştı. Yine aynı gün İzmit'te maden katliamını protesto etmek için yapılan basın açıklamasının ardından pankart asmak isteyen grubu da yine polisi engellemişti. Pankart asmasına da izin vermemişti. Ve bunun üzerine de Kabahatler Kanunu kapsamında para cezası kesilmişti. 22 Ekim'de Bartın Valiliği 42 işçinin can verdiği maden katliamının protesto edilmesini önlemek amacıyla 3 gün süreyle de Amasra'ya girişleri yasaklama kararı almıştı.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Konuğumuz Avukat Sercan Aran ile bu süreci konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Peki o zaman ilk soruyla başlamak istiyorum. Maden katliamı ve sonrasındaki gelişmeleri ve barışçıl toplantılara yapılan müdahaleleri sizden de dinlemek isteriz. Neden kaza değil cinayet diyoruz? Aslında buraya da biraz vurgulayabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii, şimdi şöyle bir şey olmuş oldu aslında 14 Eylül günü. Maalesef bir grizu patlaması meydana geldi ve ilk belirlemelere göre 41 işçi hayatını kaybetmişti. Sonrasında yoğun bakımda hastanede olan bir yaralı işçi de hayatını kaybettikten sonra bu sayı maalesef 42'ye ulaştı. Biz olayı duyar duymaz Cuma gününden sonra hemen oraya intikal etmek istemiştik. Hatta belki hafıza tazelemekte fayda var. Cumartesi günü benim de aralarında bulunduğum bir heyetin Ankara'ya gidişi, Ankara'dan çıkışı özür dilerim engellendi. Yani daha Ankara'dan çıkamadık bile. Ankara'da Güvenlik Şube Müdürlüğü personeli bizim önümüzü keserek işte Bartın'a gideceğinizi biliyoruz, Amasra'ya gideceğinizi biliyoruz. Sizlerden ricamız, bunu bir rica olarak söylediklerini söylediler. Bugün gitmeyin de demiyoruz ama şu an gitmeyin. Akşam yola çıkın, arkadaşlarım size eşlik etsinler, daha sonra gidin dediler. Gerekçe sorduğumuzda herhangi bir gerekçe söyleyemediler bize ya da aktarmadılar. Sonrasında biz her şeye rağmen yani seyahat özgürlüğümüz olduğunu ifade ettik ve yola devam edeceğimizi söyledik. Ancak buna rağmen başkaca engellemelerle karşılaştık. Aracımızın arka yan camlarında cam filmi olduğu için sürüşü engellememesine ve bu cam filmlerini sökmemize rağmen aracımız trafikten men edildi, kullandığımız araç. Bu şekliyle engel olmaya çalıştılar. Ancak yine de engel olamadılar ve Amasra'ya doğru hareket ettik ilk günden itibaren. Sonra orada gözlemlerde bulunduk. Ailelerle görüştük. Yaralı işçileri kurtaran tahlisiye ekibindeki madencilerle görüştük. Ama gördüğümüz manzara korkunç ve acı bir tabloydu. Neden? Çünkü bir dizi ve fazlasıyla önlemin alınmadığı, aslında bu iş cinayetinin göz göre göre geldiği bir durumla, bir faciayla karşı karşıyaydık. Burada da aslında şu kavramı da biraz açmakta fayda var. İşte kaza, fıtrat, kader kavramları çokça kullanılıyor iktidar cephesi tarafından.
Evet.
Ama biz genel olarak iş cinayeti diyoruz. Aslında burada şu soruyu sormak lazım. Bir kaza ne zaman iş cinayeti? Ya bir kaza ne zaman cinayet? Bu soruyu biraz açmak lazım. Şimdi kaza dediğiniz şey Türk Dil Kurumu'na göre zaten şöyle tanımlanıyor. Bilinmeyen ve nedeni bilinmeyen ve olgusal durum olarak tarifleniyor. Yani siz herhangi bir çaba ya da bir girişimde bulunmamanıza rağmen meydana gelen bir durum olarak tarifleniyor kaza. Şimdi ancak iş cinayetlerine baktığımızda ya da bunu madenlerden de çıkartabiliriz. Genel anlamda işçilerin çalıştığı her türlü yeri de bir fabrikaya bile uygulayabiliriz bunu. Şimdi siz bir iş kazası, eğer bu kaza olarak nitelendireceksek, bir iş kazası meydana gelmesini istiyorsanız alınması gereken önlemleri ikiye bölebiliriz. Nasıl? Bunu proaktif ve reaktif süreçler olarak ayırabiliriz. Proaktif süreçler o kaza meydana gelmesin diye aldığınız önlemlerin bütünüdür. Yani örneğin fabrikada işçiye yelek vermeniz, güvenlik inşaatta çalışıyorsa yüksekte güvenlik kemeri takmanız, işçi sağlığı ve güvenliği uzmanlarının sürekli denetim yapması, kask takmaları gibi. Ya da maden ocağı için söylersek havalandırmanın nitelikli olması, işçilerin kaçış noktalarının bulunması, işçilerin eğitim almış olması gibi gibi ya da içeride grizu, zehirli gazlar varsa bunların tahliye edilmesi gibi, bunlar proaktif süreçlerdir.
Siz bunların hepsini yaptınız. Tüm proaktif süreçleri uyguladınız. Acil durum eylem planınız var. Her şeye hazırsınız ama tüm önlemleri almanıza rağmen o vaka meydana geldi. Reaktif süreçte bu vaka meydana geldikten sonra hem ölümleri hem hasarı en aza indirmek için alacağınız önlemlerin bütünüdür. Siz bir iş yerinde işveren sıfatıyla ne proaktif ne reaktif süreçlere dair hiçbir önlem almıyorsanız, bu olaylara dair olmasın diye, bir iş kazası meydana gelmesin diye, işçinin başına herhangi bir şey gelmesin diye hiçbir şey yapmıyorsanız bu artık iş kazası değildir. Bunu bir kaza, öngörülemeyen bir durum olarak düşünemeyiz. Bu artık bir cinayettir. Bu yüzden biz iş cinayeti kavramını kullanmayı tercih ediyoruz. Elbette bu her olayın özüne göre değişecek şeylerdir. Şimdi Amasra'ya baktığımızda da maalesef bilirkişi ön raporu geldi savcılık aşamasında dosya. Şimdi yeterli havalandırma yok. İşçiler içeride yetersiz oksijen alıyor. Dinamit atılımı yapılan yerde havalandırma sürülmemiş, ölçüm yapılmıyor, kömür tozuyla mücadele edilmiyor. İşçilere yalandan göstermelik eğitimler verilmiş, birçoğu genç ve deneyimsiz işçiler ve bu facia meydana geliyor. Faciadan sonra yaşanan müdahalenin biçimi ve şekli zaten herhangi bir acil durum eylem planının nitelikli bir şekilde uygulanmadığını, işte havalandırma ters çevirebilecekken çevrilemediğini, çünkü yeterli buna dair alt donanımlar vesaire yapılmamış. Ve aslında bunu yani 41 işçinin ölümünü kader, fıtrat kelimeleriyle ifade edemeyeceğimiz, cinayetle ifade edebileceğimiz bir yere dönüştürüyor.
Evet, teşekkür ederiz. Peki özellikle Covid-19 dönemindeki sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte artış gösteren Kabahatler Kanunu kapsamında para cezaları söz konusu. Bunu son dönemde görüyoruz. Benzer bir uygulama İzmit'teki pankart asımında karşımıza çıkıyor. Kabahatler Kanunu cezalarının caydırıcı etki yarattığı biliniyor. Ayrıca idari para cezalarının toplantı ve gösteri hakkı ihlali yarattığına ilişkin özellikle 2022 yılında pek çok AYM kararı mevcut. Buna rağmen idari para cezalarının uygulamada karşımıza çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu şöyle değerlendirmek mümkün. Yani aslında ülkemizin bir hukuk devleti olmadığının maalesef bir göstergesi. Yani farklı bir göstergesi hatta bu durum. Neden? Çünkü sizin en üst merci olmasa bile bir olağanüstü kurum olarak tariflenmiş Anayasa Mahkemesi, yani hak ihlallerini değerlendirecek, En nitelikli Türkiye'deki bulunan en yüksek organ olarak tariflediğimiz yer Anayasa Mahkemesi'dir. Bunun da ötesinde zaten ne vardır? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu tip vakalarla alakalı artık yerleşmiş onlarca, yüzlerce ihlal kararı var. Ancak buna rağmen, bu kararlara rağmen idari para cezaları kesilmeye devam ediyor. Bence işte bunu bu yüzden aslında hukuk devleti olmadığımızın bir göstergesi olarak yorumlamak lazım. Çünkü idari para cezaları emsal kararlara, Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararlarına rağmen kesiliyor. Yani herhangi bir yetkili, bir kolluk görevlisi ya da bir zabıta ya da bir kaymakamlık ya da valilik görevlisi bununla alakalı emsal kararı gözetmiyor. Maalesef hukukumuz şöyle bir şeye dönüşmüş durumda. Siz bir konuyla alakalı örnek ya da emsal bir karar gösterdiğinizde herhangi bir merciye bu o olayla alakalı verilmiş denilip geçiliyor. Bu durumu mahkemelerde bile sıkça yaşıyoruz maalesef. Bu neden bir politika haline dönüştürülüyor peki? Hukuksuzluğun ötesinde bir caydırıcılık aracı olarak. Yani maalesef ülkemizde ciddi bir enflasyon ve kriz durumu söz konusu. Ve yurttaşlar şunu görüyor işte, ben de sokağa çıkarsam, ben de bir yasal hakkımı kullanırsam, ben de toplantı gösteri yürüyüşü hakkımı kullanırsam para cezasıyla karşı karşıya kalabilirim, gözaltında kalabilirim, işimden olabilirim kaygısı yaşıyor. Ve maalesef de iktidar bunu belki kısmi örnekler, işte sizin dediğiniz gibi İzmit, Amasra ya da farklı bölgelerde, farklı illerde gerçekleşen toplantı gösteri yürüyüşleri üzerinden tüm topluma bir şey göstermeye çalışıyor. Bu göstermeye çalıştığı şey de aslında şayet bir hak ararsanız ya da bir hak kullanmaya çalışırsanız başınıza gelecek şey budur. Para cezalarıdır, gözaltılardır, tutuklamalardır. Bunu bilerek bir hak kullanımını gerçekleştirin demiş oluyor aslında iktidar.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Valilikler tarafından barışçıl toplantı ve gösteri hakkına getirilen kısıtlamalar da yine sıklıkla karşımıza çıkan bir uygulama. Son süreçte özellikle şehre giriş yasak kararlarının getirildiğini gözlemliyoruz. Demin de bahsetmiştiniz. Bu olay özelinde bu uygulamaları nasıl değerlendirebiliriz?
Yani şehre giriş çıkış yasakları maalesef yani şöyle bir şeye dönüşmüş durumda. Daha üst bir kavram olarak ifade etmek gerekirse bir faşizmin uygulanma biçimi olarak nitelendirebiliriz.
Daha hukuki bir kavramla ifade etmek gerekirse aslında ilan edilmemiş, resmi olarak ilan edilmemiş bir olağanüstü hal yönetiminden ya da bir sıkı yönetimden bahsetmek mümkün. Böyle tedbirlerin uygulama biçimini değerlendirmek gerekirse. Şu anda ülkemizde resmi olarak ilan edilmemiş bir OHAL hali var. Neden? Bunu nasıl görüyoruz? İşte sizin söylediğiniz gibi örneğin bir toplantı gösteri yürüyüşü, anayasal hakkınızı kullanacaksınız. 25 Kasım'da, 3 gün öncesinde kadınlar İstanbul'da sokağa çıktıklarında yüzlerce kadın darp edilerek, işkence ve kötü muameleye uğrayarak gözaltına alındı. Neden? Hak aramak istedikleri için barışçıl bir şekilde, silahsız ve saldırısız bir şekilde bir anayasada Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde güvence altına alınan haklarını kullanmak istedikleri için. Ve bunlar keyfi olarak yasaklanıyor. Bunun başka bir şekilde izahı mümkün değil. Ya da bir şehre gitmeye çalışıyorsunuz. İşte bir iş cinayeti meydana gelmiş, 41 işçi hayatını kaybetmiş ve gidip orada gözlemlerde bulunmak, o insanlara yardımcı olmak, acılarına bir nebze olsun derman olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ama birileri diyor ki bu ile giremezsin. Yani bunun bence hukuken izahatı resmi olarak ilan edilmemiş bir olağanüstü hal döneminden ve sürecinden geçiyor olmamızla.
Tam da buradan şöyle bir şey ifade etmek isterim, sormak isterim daha doğrusu. Bu kararda referans olarak 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu'nun 11. maddesinin A ve C fıkraları veriliyor. Şimdi detaylı bir şekilde okuyacağım valilik kararını. Şöyle bir karar var. Çeşitli eylem ve etkinliklere katılmak üzere ilimize geldiği değerlendirilen şahısların bireysel ve toplu bir şekilde muhtelif araçlarla Amasra ilçesi mülki sınırları içerisinde girişleri 22.10.2022 günüden 24.10.2022 günü saat 23.59'a kadar 3 gün süreyle yasaklanmıştır ifadeleri yer alıyor. Eylem ve etkinliklere katılmak üzere geldiği değerlendirmesi hangi objektif kriterler çerçevesinde yapılmaktadır? 5442 sayılı kanun ve bu ifadeleri nasıl değerlendirebiliriz?
Evet, yani bunu şöyle değerlendirebiliriz. Maalesef yani bu kanuna baktığımızda valiliklerin kendilerinde olmayan yetkilerini kullandıklarını açık bir şekilde söyleyebiliriz. Yani bir kanun var ama siz kanunu Herkesin okuduğu gibi şekilde okumayıp kanunda var olan bir maddeye dayandığınız halin hukuki olması gerekir. Yani bu hukukilik de şöyledir. Sıradan bir bireyin de okuduğunda o okumadan, o maddeden aynı şeyi ortalama olarak aynı şeyi algılaması gerekir. Ancak sizin de okuduğunuz kanun maddelerine baktığımızda valiliklere ya da kaymakamlıklara bu şekilde herhangi bir şehre giriş çıkış yasağı ya da toplantı, gösteri, yürüyüş hakkını doğrudan engelleme yetkisi veren, açıkça bu şekilde bir yetki veren hüküm bulunmamakta. Maalesef bu açıdan valiliklerin görevlerini kötüye kullandığını söyleyebiliriz. Yani bu sadece maalesef valilikler nezdinde değil, ülkemizdeki birçok kamu kurum ve kuruluş nezdinde uygulanıyor. Örneğin hatırlarsak İstiklal Caddesi'nde bir bombalı saldırı meydana geldi. Birçok yurttaşımız hayatını kaybetti. Halen insanlar sokağa çıkmakta tedirginlik yaşıyor. Ne oldu? Birkaç saat sonra BTK diye bir kurum işte milli güvenlik gerekçesiyle bant daraltma işlemi gerçekleştirdi. Kendisine bunun gerekçesi olarak da bir kanun olduğunu ve bu kanuna dayandığını söylüyor. Ama bu kanuna baktığımızda buna dair hiçbir somut madde ya da hüküm görmüyoruz. Görsek bile bu hukukiliği ayrıca tartışılmakla birlikte maalesef idarelerde, özellikle valilik, kaymakamlık ve kamu kurumları nezdinde son dönemde de kendi ilgili kuruluş kanunlarına aykırı şekilde karar alımlarını çokça görüyoruz.
Peki, bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ilginiz için. Sağ olun.
Eşit Haklar İçin İzleme Derneği ve Kısa Dalga İşbirliği ile Yasaksız Meydan farklı konu ve konuklarla 2 haftada bir Cuma günü sizlerle olmaya devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.